Ma Mavi Oyuncu hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Sarı.
Ben Recep ve bugün sizlerle beraber bir Faction server tanıtacağım arkadaşlar. Fark etmişsinizdir kapak fotomu. Belki hemen yediyseniz fark etmişsinizdir. Kapak fotom Fuse Craft yazıyor ve bize sponsor olan serverda zaten Fuse Craft olduğu için arkadaşlar öyle. Arkadaşlar bundan sonra çekeceğimiz tüm videolar Fuse Craft sponsorluğunda olacak. Yani onun yardımlarıyla olacak. Ee, bu serverda um, klan kurabiliyorsunuz. V I P, e, server'a para yatırıp V I P olup birçok şey değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar.
Yani.
V I P olabilir, yetki alabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda zaten reklamcı için açıklar var. Yani re-, reklamcı olma ihtimaliniz de var. Şu anda yani <laughs> ben şu anda serverda bir ev yaptım.
Aynen.
O evi göstereyim, mağara evi. Ben böyle fakir fakir takılayım. <laughs> Bir elmas kılıcım var. Arada sırada yer açılıyor. Can burada işte. Şu ev biraz uzakta. Ben gidip yemek aradım da bulamadım. Ben biraz ben evimle creeper patladı. Ben öldüm. <laughs> Sıkıntı oldu. Ve arkadaşlar en güzel kısımda şuralara kilit koyabiliyorsun arkadaşlar kapılara. Böylece evinize kimse giremiyor ki. Bir dakika. Kapı niye kapanmıyor?
Sadece adminler kırabilir onu.
Aynen. Hadi bir şey söylemek istiyorum. Bu benim eşyalarımı çaldı gidiyor.
Çalmadım, ben atmayayım.
Çalma. <laughs> Orada benim altın elmalarım var. <laughs> Onlar değerli onlar. <laughs>
<laughs> Onları ben atmıştım zaten.
Böyle siz kapıyı bazen laglar olabiliyor server yeni olduğu için.
Gel iki üç tane.
Eğer siz eğer kapıyı kapatamazsanız e, adminler dışında kimse giremiyor. Ama siz kapıyı açık unutur veya böyle lag olduğu için e, kapatamazsınız. İçeri adam girer ama P V P açık olduğu için sıkıntı olmaz. Ben diyorum buna niye vuramıyorum? Admin a, a, yetkili yani, arada fark var. Ben şöyle bir e, şey yaptım. Adam buraya gelecek diyecek aç kapıyı diyecek, ben polis diyecek, ben diyeceğim yürü git sen. <laughs> Neyse arkadaşlar, e, bundan sonra biz dediğim gibi Fuse Craft sponsorluğunu çektiğimiz için birçok videomuzda bize Fuse Craft yardımcı olacak. Yani onun sayesinde çekeceğiz. O yüzden Fuse Craft'a teşekkür amaçlı girip kayıt olup oynarsanız ve destek çıkarsanız teşekkür ederim. E, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ve videonun altındaki abone ol tuşuna basarak videolarımızdan haberdar olup bizi, bize destek çıkmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve dur. Ve Enes karşıma gel. Anas mazlum adını unuttum. <laughs> Karşıma gel. Ve bay bay.
Enes hadi.